Namazda Allah'a secde eden, rükû eden, Ramazan'da oruç tutan insan, Müslüman neden hayatı yaşarken Allah'ın dediklerine göre hareket etmez? Toplumun genel ekserisinin anlayışına göre, uygulamalarına göre hareket eder. Merhaba arkadaşlar. Secde etmek ve rükû etmek sadece namazlarda yerine getirilen bir şey midir müminler için? Bunu niye video konusu yaptım? Çünkü şunu gözlemliyorum etrafımda, toplumumuzda namaz kılan, secde eden, rükû eden insanlarda namazın dışında sanki böyle bir mecburiyetleri yokmuş gibi dedikodu, faiz ve diğer Allah'a isyan unsurlarının serbestçe yapılabildiğini görmekteyiz. Bu apaçık bir çelişki. Yani Allah'ın sözlerini bir yerde yerine getirip başka bir yerde şeytanın sözlerine göre, Allah'ın tavsiyelerinin tam zıttına göre hareket ediyor olmasının çok net bir göstergesi. Bunun da altında yatan sebepler aslında yaşanılan dinin herkes dini olarak yaşanılıyor olması. Yani içine doğdukları toplumun bir dini var. Aslında adet, örf, gelenekten çok da farklı olmayan bir şey bu. Ve o anlayışa, o geleneklere göre bir din algısı ve o algının getirdiği hareket tarzının sonucu. Şunu söylemek istiyorum. Rükû ve secde, salat, namaz nasıl ki Allah'ı birlemek ve Allah'a itaat etmek anlamına geliyorsa, bunu hayatın her alanında bütün müminler yapmakla mükelleftir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.